Kaç gün kalmıştı benim ölmeme? Çocuklar. Çocuklar doğururum peş peşe. Kimini büyütür, kimini sokağa bırakırım. Kimi zamansız ölür. Her ölümün erkenliği çöker içime. Yangınlar çıkar evimde, içimde. O yangınlarda kaybolurum. Aklımın yargıcı olurum. Cellat, melodilerim. Bazen çocuklarımı kurtarmak için alevlere atılırım. Söz dediğin, şarkısını arayan bir avuç kül. Bazen alevlerin yuttuğu çocuklarım yüzünden çıldırırım. Sisli bir gecede tüpten sızan kokudan, bacadan tüten dumandan öldüğümüz de olmuştur çocuklarımla yan yana. Aşk dediğin Yakup'un sabrı, Yusuf'un düşü, hepsi toz be. Uçup gidiyor.
Ben geceyi dinleyenim. Çok dinledim, çok gezdim. Şimdi anlatma zamanı. Her şeyi anlatacağım. Ama sırayla.